Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün memleketim Savaştepe'deyim. Sizlere Savaştepe'yi tanıtacağım. Savaştepe'nin belli başları yerlerini tanıtacağım. Sevgili arkadaşlar, Savaştepe isminin öncelikle nereden geldiğini söyleyeceğim. Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı sırasında yöre halkının gösterdiği kahramanlıklardan dolayı 10 Ekim 1934 yılında sevgili arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne buranın isminin Savaştepe olmasını önermiştir. Ve ismi de 10 Ekim 1934 yılında Savaştepe, Atatürk'ümüzün önerisiyle Savaştepe ismini almıştır. O zaman Savaştepe nahiyedir ve 1954 yılında da Savaştepe ilçe olmuştur. Sevgili arkadaşlar, Savaştepe Balıkesir'in en güzel ilçelerinden birisi. Ben de bir Savaştepe'li olarak gerçekten Savaştepe'li olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Balıkesirli ve Türkiye'nin herhangi bir yerinde olmamız hiç önemli değil. Bu ülke vatandaşı olmaktan dolayı sevgili arkadaşlar son derece gurur duyuyorum. Ve bugün memleketim işte sizlere Savaştepe'yi tanıtacağım. Savaştepe'nin belli başlı yerlerde çekim yaparak sizlere Savaştepe'yi tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım, Savaştepe turumuz başlıyor. Arkadaşlar işte burası böyle bizim Savaştepe'deki evimiz. Ailem burada oturuyor. İşte şöyle yakın plan size evimizi göstereceğim. Evet, bu da komşularımızın evi. Ve gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar böyle Savaştepe'de anne babamın kaldığı ev burası. Evet, oldukça yeşillik görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, böyle mahallemiz. Böyle komşularımızın evi. Hemen çekiyoruz.
Böyle sessiz, sakin, güzel yerler buralar. İşte bakın böyle bizim evin olduğu sokak. Böyle evimizin önünde işte incir ağaçları var sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte böyle erik ağaçları da, erik ağacı var ve erikler de olmaya başlamış. Gördüğünüz gibi şöyle yakın plan gösterelim. Bunlar da böyle komşularımızın evleri. İşte bizim evin de bu şekilde yan cephesini görmektesiniz sevgili arkadaşlar. Karşıda da böyle bir ilköğretim okulu var. İşte şöyle Savaştepe'deki evimizde bu şekilde görüntülemiş oluyoruz. Sevgili arkadaşlar, Savaştepe oldukça yeşillik bir yer, görüyorsunuz. İşte her yerde meyve ağaçları ve evlerin önünde çok güzel bahçeler var. Ve işte artık biz de ailemin oturduğu sokağı da bu şekilde çektikten sonra buradan sevgili arkadaşlar Savaştepe'nin diğer yerlerini çekmek üzere ilerliyoruz. Arkadaşlar işte Savaştepe'nin tren istasyonu. Balıkesir yönünden gelen trenler buradan İzmir yönüne doğru gitmekte sevgili arkadaşlar. Fransız mimarisi üslubuyla yapılmış tren istasyonları bunlar. Böyle Balıkesir'den İzmir boyunca bu tren istasyonlarını görebilirsiniz. Fransızların yaptığı Kurtuluş Savaşı sırasında Fransızların yaptığı tren istasyonları bunlar sevgili arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Savaştepe tren istasyonu.
Rakım 259, kilometre 185 artı 942. Burası sevgili arkadaşlar İzmir yönü. Buradan böyle gelen trenler İzmir yönüne doğru gitmekte. İşte çay bahçesinde görmektesiniz. Savaştepe tren istasyonunu sizler için görüntülemiş bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Bayrağımız her yerde olduğu gibi yine sevgili arkadaşlar böyle şanlı bir şekilde nazlı nazlı dalgalanmakta. İşte Balıkesir'den İzmir yönüne giden trenler Savaştepe'den geçmekte. <clears throat> Savaştepe'den geçmekte sevgili arkadaşlar.